Burada Irak'ın kuzeyinde işte bugün işte 10 günden beri yaptığımız bir harekat var. Onun işte son safhasına geldik. Bugün yarın burada devam edecek. Uzun soluklu bir harekat bu. Efendim hem terör saldırılarını bertaraf etmek hem de hudutlarımızın güvenliğini sağlamak suretiyle, sağlamak maksadıyla başlattığımız bir operasyondan bahsediyoruz. Şu ana kadar planlandığı şekilde gayet başarılı bir şekilde gerçekleştirildi, icra edildi. Bundan sonra da bu faaliyetin başarılı olmasını için her şeyi yaptık, yapıyorsunuz. Bundan dolayı size teşekkür ederim, sizleri kutluyorum. Hazırlanan bir planımız var. Bu Pençe Kilit Harekatı. Metina'da, Zap'ta, Avaşin Basyan'da efendim hedefler vuruldu, vurulmaya devam ediyor. Bu terör örgütünün bütün barınakları, sığınakları, korunakları, sözde karargahları, silah depoları, efendim bilinen ne varsa bunların hepsi şu ana kadar ateş altına alındı. Bir taraftan hava kuvvetlerimiz yoğun bir çalışma yaptınız. Bu konuda hem pilotlarımızı hem de siz komutanlarını ve destek sağlayan tüm arkadaşlarımızı canı gönülden kutluyorum. Hava Kuvvetleri Karargahı'nda efendim işte bizim bu Muharip Hava Kuvvetleri'nde ve diğer tüm işte filolardaki arkadaşlarımız canı gönülden çalıştılar, çalışıyorlar. Bu İHA'larımız, SİHA'larımız gerçekten önemli işler yaptılar, yapacaklar. Ateş destek vasıtalarımız gayet başarılı. Fırtınalar, çok namlulu roket atarlar. Şu ana kadar gelişmeleri, hedefleri gayet güzel, başarılı şekilde vurdular. Bu ateş hem hava kuvvetlerimiz hem de kara ateş destek vasıtalarımızın desteği altında kahraman komandolarımız, bizim bordo berelerimiz bölgeye intikal ettiler. Karadan ve havadan intikal ettiler. Hem helikopterle hem de karadan sızmak suretiyle hedeflerine doğru ilerlediler ve onlar da çok güzel bu birinci safhada hedeflerini ele geçirdiler. Burada kara, deniz ve hava kuvvetlerimizin unsurları çeşitli şekillerde burada görev aldılar. Bu görevler bizim için önemli. Birliğimiz, beraberliğimiz, bir bütün halinde silahlı kuvvetler olarak bu hedeflere yönelmiş olmamız çok önemli arkadaşlarım. Ve faaliyetlerimiz şu ana kadar çok şükür kazasız, belasız planlandığı şekilde devam etti, devam ediyor. Efendim, Genelkurmay Başkanımız, Kara, Deniz ve Hava Kuvvetleri Komutanlarımızla birlikte bu harekat merkezlerinden, çeşitli harekat merkezlerinden bu faaliyeti yakından izledik, izlemeye devam ediyoruz. Planlama safhasından itibaren detaylı bir şekilde, detaylı bir çalışma yapmak suretiyle harekatın etkisizlik bakımından, caydırıcılığı bakımından, sonuç alıcı olması bakımından da gerçekten büyük emek sarf ettik. Bunların da inşallah sonuçlara yansıyacağını değerlendiriyorum. Bizim Mehmetçik gerçekten yüksek bir moralle, yüksek bir motivasyonla asil milletimizin sevgisinden, güveninden, duasından, komutanlarının emir ve komutası içinde çalışmalarını büyük bir kahramanlık ve büyük fedakarlıkla yürütüyor. Ve dolayısıyla bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da görevlerini başaracağından hiçbirimizin asla şüphesi yok. İnşallah kazasız belasız bu harekatta planlandığı şekilde gerçekleşecek. Ve sonuç olarak 40 yıldan beri ülkemizin, milletimizin başına musallat olan bu terör belasını asil milletimizi kurtarmakta, bu beladan kurtulmakta arkadaşlarım kararlıyız. Ve dolayısıyla en son terörist etkisiz hale getirinceye kadar da bu mücadelemiz aralıksız devam edecek. Bundan da kimsenin şüphesi olmasın. Mehmetçiğin nefesi teröristlerin ensesinde. Teröristler bunu her an hissediyorlar. Ve dolayısıyla bu terör örgütündeki büyük çöküntüyü görüyoruz. Fakat bu asla bizim için herhangi bir rehavet konusu değil. Biz sonuna kadar en son terörist etkisiz hale getirinceye kadar da artan şiddet ve artan tempoda bu mücadelemizi sürdüreceğiz. Ve inşallah kazasız belasız bize verilen görevleri yerine getireceğiz. Ben hepinize kolaylıklar diliyorum. Bütün arkadaşlarıma kazasız belasız hayırlı başarılı görevler diliyorum. Hepinize kolay gelsin. İrtibattayız. İrtibatımız devam edecek. Şimdilik iyi akşamlar. Sağ olun.
Akıncı 5-6 Yavuz. Kolay gelsin. Hayırlı başarılı görevler diyorum evladım. Hayırlı başarılı görevler diliyoruz. Burada bak bütün komutanlarınla birlikte sizlerin faaliyetlerini yakından büyük bir gururla, büyük bir memnuniyetle izliyoruz. Şu ana kadar çok şükür planlandığı şekilde hedeflerin hepsi vuruldu. Başarılı bir şekilde. Bundan sonra da size bir görev düştüğünde inşallah onu büyük bir başarı yapacağınızdan eminiz. Sizlerle gurur duyuyoruz. Sizlerle iftihar ediyoruz. Allah sizleri kazadan beladan korusun. Asil milletimize, hava kuvvetlerimizin şanı tarihine uygun şekilde yaptığım bu görevler her zaman büyük bir gururla, büyük bir iftiharla tarihimize yazılıyor ve her zaman hatırlanacak. Hepinize kazası belası hayırlı başarılı görevler diliyorum. Kolay gelsin. Kapsamı ve efendim vüsatı genişlemiş tatbikatlarla vatana, millete efendim yaptığınız hizmetlerden dolayı hepinizi kutluyorum. Hepinize kazası belası hayırlı başarılı görevler diliyorum. Genelkurmay Başkanı, Karadeniz ve Hava Kuvvetleri Komutanı da hepsi tek tek gözlerinizden öpüyor, yanaklarınızdan öpüyor. Arkadaşlara selam olsun, kolay gelsin.
Sağ olun Sayın Komutanım, hürmetler ederiz. Emirlerinizi bekleriz komutanım.